Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir PUBG Mobile videosu ile birlikteyiz. Bugünkü videomda size şeker mi şaka mı seti ve sandık açılımı hakkında bilgi vereceğim. Şeker mi şaka mı sandığımız oyuna geldi. 4 tane kalıcı set var. Bunlardan bir tanesi destansı emojili bir set. Hemen başarımlarımıza girelim. Bu 4 tane seti çıkardığımızda setlerdeki şeker mi şaka mı başarımını da tamamlıyoruz. Bir premium sandık ve 40 tane de başarım puanı alabiliyoruz. Amacımız destansı setle birlikte UAZ, UMP ve kaskı da çıkarıp seti tamamlamak, tamamladıktan sonra da başarımı bitirmek olacak. Sandık açılımına başlamadan önce yurt dışından 4-5 tane video izledim. Hepsi 10.000 15.000 UC arasında bu sandıktan bütün itemları çıkarabildi. Türkiye'den de bir arkadaş 3000 küsür UC harcamış, vampir setini çıkaramamış. Benim size tavsiyem bu sandığa sakın ha sakın sonuna kadar girişmeyin. Yani çok şanslıysanız da ona bir şey diyemeyeceğim. Bu sandık için arkadaşlar ve videoyu da çekmek için 30 tane sandık açmaya karar verdim. En azından buradaki garanti ödülleri alırız. UAZ'da çıkarsa iyi olur. Ha bir de vampir seti gelir, başarımı tamamlarsak tadından yenmez. Şimdi hemen ilk onlumuzu açalım. Bakalım neler gelecek. İzlediğim videolarda UAZ'ı bile zar zor veriyor arkadaşlar. Evet, genelde süreli öğeleri yapıştıracak, geçecek diye tahmin ediyorum. Evet, kaskı garanti aldık. Pardon, kalıcı aldık. Kaskı ikinci kalıcı aldık. UMP devam. Gördüğünüz gibi süreli öğeler. 3 kere basacağım. 800 küsür UC harcadım. Daha fazla harcamayı düşünmüyorum. Set gelirse gelir. Gelmezse de yapacak hiçbir şey yok. Evet, devam edelim. Her bir sandık için 5 RP puanı da kazanıyoruz. Garanti ödülü yine kaskı verdi. Evet, geldik son onluya arkadaşlar. Devam edelim. Burada da garanti ödül UMP verir diye düşünüyorum. Arkadan da garip garip sesler veriyor. Efektler çok güzel ama PUBG Mobile'den cacık olmaz.
Şimdi bundan önceki istikbal göklerdedir görevi gördüğünüz gibi garanti ödülde UMP'yi verdi arkadaşlar. Bundan önceki istikbal göklerdedir görevinde yurt dışındaki kanallarda izlediğimde yine aynı şekilde 2000-3000 UC arasında insanlar çıkarabiliyordu. Ben de onlardan feyz alarak sandığı açmıştım ve ben de takribi 2300 UC harcayıp İstikbal Göklerdedir de iki tane destansı öğeyi de çıkarmıştım. Ama buradaki destansı öğenin arkadaşlar işte emojisi var. Daha önce premium sandıklara gelmiş insanlar çılgınlar gibi UC harcamış. O yüzden burada 10.000 ile 15.000 UC arasında harcama yapmanız gerekiyor. Bir başarım görevi tamamlamak, 40 başarım puanı almak ve premium sandık sahibi olmak için ve ayrıca bu destansı sete de sahip olmak için bu kadar UC harcamaya gerek olmadığını düşünüyorum. İki tane öğemizi aldık. Bir sürü süreli öğemiz oldu. Bunları da BP'ye çeviririz. Şimdi buradan parçala diyelim. Benim size tavsiyem arkadaşlar, bu sandığa çok çok bulaşmamanız yönünde bu videoyu da bu amaçla çekiyorum. Umarım siz daha şanslısınızdır ve güzel öğeleri kısa zamanda çıkarabilirsinizdir ve videoyu da umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.